Yağız Egemen'in kitabında aşk neydi? Başımıza gelen en büyük saçmalık, değil mi?
Kesinlikle. Aşk iradeni de zorlamalı.
Zorladı. Aşk çok güzel zorladı. Sonuna kadar zorladı.
Bence ikisi de senden daha fazla zorlanıyor Hazan. Yanlış anlama. Amacım seni yargılamak falan değil. Ben duyguların doğrusuna da yanlışına da inanan bir adam değilim. Yasemin'le evliyim. Kalp işte. Matematikten anlamaz ki doğrusu yanlış olsun. Ama şöyle bir gerçek var ki ben o iki herifin de abisiyim. Bu yaşadıklarınızın...
Yaşayamadıklarımızı.
Hazan, ben bu olanları onaylamıyorum.
Ona neler dediklerini duydun mu? Nasıl yargıladıklarını. O bunları hak etmedi. Bu linci, bu acımasız, korkunç hakaretleri hiçbirini hak etmedi. Tıpkı o babasının attığı tokadı hak etmediği gibi. O tokattan sonrası da...
Bak, duygularınızın karşılıklı olduğunu biliyorum. Ama Sinan'ın sağlık durumu nedeniyle buzdağının görünmeyen kısmında olmaktan memnunum.
Gökhan, onun nerede olduğunu biliyor musun? Lütfen söyle.
Bilmiyorum. Ama bilseydim de aklımdan geçen her neyse iyi bir fikir değil.
Ben seni nasıl ikna edebilirim bilmiyorum. Ama eğer nerede olduğunu öğrenirsen ne olur söyle bana lütfen.
Hazan, benden böyle bir şey istemem.
Bizimle ilgili hiçbir şey göründüğü gibi değil. Senin gördüğün gibi de değil. Bana güvenmeni beklemiyorum. Ama ben sana güvenmek zorundayım. Ne olur. Eğer nerede olduğunu öğrenirsen bana söyle lütfen.
İyi geceler Hazan.
Oğlum.
Kızım.
Anne.
Annem. Yavrum.
Ne oluyor ya? Anne.
Kuzum.
Bırak. Ay anne bırakır mısın? Anne. Bırakır mısın? Ne oluyor? Anne bırakır mısın? Anne. Ne oluyor ya? Sarılmalar, titremeler, öpücükler. Al. Ne oluyor ya?
Sen kötüsün ya. Ondan bir şey oldum, böyle bir içim coştu. Gel buraya.
Ya. Ay tamam. Tamam işim gücüm var anne. Allah Allah.
Kuzum benim.
Aman Allah'ım. Dilim tutuldu vallahi.
Ay şu fotoğraflara bak, şu hale bak. Yağız Bey'den hiç bekler misin böyle bir şey?
Kız ben rüyamda görsem inanmam böyle şeylere.
Hiç yakıştıramadım Yağız Bey'e. Gerçekten hiç yakıştıramadım yani.
Kara bile kabı silinmez. Benim komşular bile kapıya dayandı. Söveni sayanı bitmedi.
Yağız Bey kendi kendini bitirmiş, baksana. Sokağa falan da çıkamaz artık. Hale bak.
Hazan.
Kolay gelsin.
Kızım.
Ne bunlar böyle? Ha? Kime diyorum ben acaba? Kime? Ha? Bana bakın bana. Bundan sonra değil şu gazetelerdeki haberlerin dedikodusunu yapmak, fısıltısını bile duymayacağım. Duydunuz mu beni? Hele bir yapın. Hele bir yapın. Vallahi de billahi de hiç acımam. Buluverirsiniz kendinizi kapının önünde. Hazım Egemen'in de hiç sesi çıkmaz. Toplayın şunları. Hadi. İşleri güçleri dedikodu yapmak. Başka hiçbir işe yaramazsın zaten.
Hazan. Kızım. Yavrum yapma böyle be. Bak ben dayanamıyorum senin gözünün yaşına. Kurban olurum ağlama. Ağlama çocuğum ağlama. Ay, ağlama yeter ettin kendini ağla ağlama. Yeter ağlama hadi topla kendini artık hadi. Hadi çocuğum.
Her şeyi tek başına yaşıyor anne.
Tamam.
Görmüyor musun? Her şeyi tek başına kaldırmaya çalışıyor.
Kızım ama bak.
Eğer o tokattan sonrasını görselerdi.
Hazan. Yavrum bak sen gencecik kızsın ha. Gencecik su damlası gibi bir kızsın sen yavrum. Bak el alemin ağzında yanmadığına şükredeceğine. Neler söylüyorsun bak yapma çocuğum böyle ya.
Umrumda değil. El alem falan umrumda değil. Ben bu hayata el alem için gelmedim anne. Ben yere düştüğümde beni el alem kaldırmadı. Ben ağladığımda gözyaşlarımı el alem silmedi. Hepsini Yağız yaptı anne, hepsini. Ben yere düştüğümde beni yerden Yağız kaldırdı ve ben şu an onun yanında değilim. Onu yalnız bıraktım. Bütün bu küfürlerin, hakaretlerin ortasına yapayalnız bıraktım ben onu.
Kızım. Ah Fazilet ah. Ah. Sen yaptın bu kızı. Sen bu hale getirdin. Ah. Ah.
Helal olsun sana be. Bir daha abi olacak.
Aferin kız sana. İyi patlatmışsın ağzının ortasına. Ne yapıyor acaba kızcağız?
Neler? Bak bakayım bak. Vallahi. Ozan.
Mert sağda dursana.
Tıpkı o buzdağı gibi. Bizimle ilgili hiçbir şey göründüğü gibi değil. Senin gördüğün gibi de değil.
Ben kardeşimin sevgilisine aşık olduğum için pişmanım ama Hazan'a aşık olduğum için pişman değilim.
Şu an doğru bir şey yapmıyorum. Ama sanırım konuşmanız kardeşim için de daha iyi olacak.
Sen konuştun mu yoksa onunla? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sinan Bey, Hazan Hanım şimdi sahilde Gökhan Bey'le konuştu. Sonra da taksiye bindi. Peşindeyim.
Ee, ne konuştuklarını duyabildim ben.
Yok, yaklaşamadım. Gökhan Bey hanımefendiye bir kağıt verdi. O da taksiye atladı.
Allah Allah. İyi, sen takibe devam et o zaman. Bakalım yolculuk nereye?
Tamam.
Bakalım doğru tarafı seçebildik mi abicim? Hoş geldiniz. Buyurun. Ee, konuyu biliyorsunuz. Neler yapabiliyormuşuz? Yağız Bey'i nasıl şutluyoruz?
Sosyetenin genç bekarı İstanbul gecelerinde yeni sevgilisiyle görüntülendi. Sıradaki haber Egemen Yalısı'ndan. Sosyete genç iş adamı Yağız Egemen'in Sinan Egemen'in sevgilisini öpmesinin şokunu yaşıyor. Egemen ailesi Sinan Egemen'in öfkeli açıklamalarından sonra sessizliğe gömüldü.
Başta müstakbel eşim olmak üzere büyük bir üzüntü içindeyiz. Müstakbel eşimin böyle bir terbiyesizlik karşısında vermiş olduğu cevabı tüm Türkiye ile birlikte siz de gördünüz.
Aslında onun abime atmış olduğu tokat, aslında ihanete atılmış bir tokattı. Abim hakkında söyleyecek pek bir şeyim yok. Bir kardeş olarak uğradığım bu ihanetin acısını sizlerle paylaşamam. Ama söyleyecek tek bir şeyim var. Bu ihanet abime de, Egemen soy ismine de yakışmadı. Sizlerden ricam bu hassas
Şiirle büyütmek lazım çocukları. Çünkü her evlat anneden babaya fısıldanmış bir şiir. Her anne baba şair. Ve sen küçük delikanlı, büyüyüp adam olduğunda benim annene fısıldadığım gibi şiirini fısılda. O özel kadının kulağına. Baban Hazım Egemen.
Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın.
Ellerimde koparmaya çalıştığım zincirlerden kalma yara izleri yeni yeni iyileşmeye yüz tutmuş olsun. Gözlerimde öyle bir karanlık olsun ki gören kör oldum sansın. Yanaklarım kurumuş olsun gözyaşlarımdan, dudaklarımsa çatlak çatlak. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Belki bin tane aşktan geçmiş olayım ve hiçbiri olmasın gözümde. Hiçbiri tamamlayamamış olsun cümlelerimi. Hiçbiri bağlayamamış olsun geceyi sabaha. Hiçbirinin gülüşünün her anı senin kadar aklıma işlenmemiş olsun. Hiçbirinin hayali en güzel haliyle barınamamış olsun beynimde. Hiçbirinin izi kalmamış olsun bedenimde. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Sessizce ağladığım anları kimse çığlık çığlığa hıçkırıklara dönüştürememiş olsun. Ellerim kimsenin üzerinde eriyip gitmemiş olsun, gezinse bile. Dudaklarım senin adını söylerkenki gibi kıvrılmamış olsun hiçbir ada yeterince. Yerine koymaya çalıştığım her beden yok olup gitmiş olsun kumlar aktıkça tane tane. Unuttuğumu sandığım, vazgeçtiğimi sandığım, sevmediğimi sandığım öyle bir zamanda gel ki yer çekimine karşı koysun damarlarımda beni yaşatan her zerre. Öyle bir zamanda gel ki
Vazgeçmek mümkün olmasın.
Çok güzelmiş burası. Sakin, huzurlu.
Nasıl geldin? Ve neden geldin?
Gelmek istedim. Sadece gelmek istedim.
Sinan nasıl?
Ben buraya Sinan'ı konuşmaya gelmedim. Yanında olmaya geldim. Her şeyi tek başına üstleniyorsun. Her zamanki gibi. Ama bu adil değil, gerçek değil. Tıpkı o tokat gibi.
Herkes için en iyisi bu.
Herkes, senin dışında herkes.
Senin için. Hazan gururun için. Ve en önemlisi kardeşimin sağlığı için.
Kardeşinin sağlığı.
Zorlandığımı düşünüyorsun bu. Magazin haberleri, yazılanlar, çizilenler inan umurumda değil. Bak, cam evde yaşıyorum. Ortada her şey, buradayım. İsteyen gelsin taşlasın beni, burayı başıma yıksın. Bu olanlar üstüme yıkılsın. Ama kardeşimin üstüne yıkılmayacak. O çocuk abisinden darbe yedi. Ama hala ayakta. Senin attığın tokadı gerçek sanıyor. O tokat sayesinde ayakta kalıyor şu anda.
Bu haksızlık.
Haksızlık. Haksızlığı söyleyeyim ben sana. Aşk haksızlık.
Orada mı hala?
Evet Sinan Bey. Duvarlar cam olduğundan fotoğraf çekmeye devam edebilirim.
Görmeye değer bir şey var mı?
Yani şu an sadece konuşuyorlar. Fotoğrafları gazeteye yollayayım mı?
Hayır, hayır, hayır. Dur benden haber beklesen. Şimdi değil.
Tamam.